Taha Akyol, Karar Gazetesi. Ekonomi eleştiri cibilliyet. İktidarın sorunlara bakış tarzına dair tipik bir örnek. Bütün dünyada enflasyon 3-5 puan yükseliyor ve iktidar hemen her gün dünyada da enflasyon var diye bağıra bağıra ifade ediyor. Ama bütün dünyada merkez bankaları enflasyonu dizginlemek için faizleri yükseltiyor, iktidarda çıt yok. Aksine Cumhurbaşkanı hala faizi indirmeye devam edeceğiz diyor. Sürekli söylenen faiz sebep, enflasyon sonuçtur ifadesi iktisattaki karmaşık sebep-sonuç ilişkilerini tersinden okumanın vecizesidir. Sebep-sonuç ilişkisini yanlış okuma, olaylara laboratuvar gözlüğüyle değil, ideoloji ve bizden olup olmama gözlüğüyle bakmaktan ileri geliyor. Erdoğan, gelişmiş ülkelerde faizin negatif veya yüzde birkaç olduğunu defalarca söylemişti. Ama o ülkelerde merkez bankalarının bağımsız olduğunu hiç söyledi mi? Gezi olayları ve ekonomi. Sebepler sonuçlar ilişkisi yanlış kurmanın başka bir örneği. Sayın Erdoğan diyor ki, milli gelirimizi 958 milyar dolara kadar çıkarmışken gezi olaylarıyla başlayıp hala süren çok yönlü saldırılar sebebiyle hedefimizin gerisine düşmüştük. Şayet bu engeller olmasaydı bugün milli gelirde 1,5 trilyon dolar sınırını aşmış olacaktık. Yani başarısızlığın sebebi dış saldırılar. Hatırlayalım, gezi olayları 2013 Mayıs-Temmuz aylarındaydı. Türkiye, TÜİK'e göre 2012'de %2,2 büyümüştü. Gezi olaylarının yaşandığı 2013 yılında yine TÜİK'e göre Türkiye'nin büyüme oranı %4 olmuştu. Bizzat Başbakan Erdoğan da 17 Eylül 2014'teki açıklamasında Türkiye'nin ekonomik büyümesinin devam ettiğini belirtmişti. Gezi olaylarıyla ekonominin performansı arasında bir sebep-sonuç nedensellik ilişkisinin bulunmadığı açık. Ey TÜSİAD! TÜSİAD bir açıklamasında TL'de şiddetli değer kaybının enflasyonla hızlanma, yatırımları, büyümeyi, istihdamı baskılama ve en önemlisi ülke olarak fakirleşme riskine yol açtığını belirterek genel kabul görmüş iktisat bilimi kurallarına hızla dönülmeli demişti. Geçen 5 ayda bu risk büsbütün büyüdü. Böyle eleştiriler dikkate alınmalıydı değil mi? Erdoğansa şu tepkiyi vermişti. Ey TÜSİAD ve yavruları, sizin tek göreviniz var, yatırım, istihdam ve büyüme. Kalkıp da hükümete saldırmanın yollarını aramayın. Sizin cinsinizi de cibiliyetinizi de iyi biliyoruz. TÜSİAD'ın yeni başkanı Orhan Turan, fakirleşerek büyüme olgusuna dikkat çekti. Enflasyona karşı dünyada faizlerin yükseltildiğini, bu durumda Türkiye'nin dış kaynak bulmasının daha da sıkıntılı olacağını söyledi. Bunlar son derece önemli uyarılardır.
İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği sorununda Türkiye'nin dile getirdiği sıkıntıların ve taleplerin müzakere yoluyla karşılıklı anlayışı geliştirerek ve ittifak ruhuna uygun şekilde çözülebileceğini ümit ettiklerini söyleyen Turan'a Erdoğan'ın tepkisi, "Ey TÜSİAD, siz onların yanında yer alabilirsiniz. Biz şehitlerimizin kanını yerde bırakmayacağız. TÜSİAD böyle giderse bu iktidarın kapısını hiç çalmasın. Bu kapı yerli milli duruş sergileyene açıktır, sergilemeyene kapalıdır." Eleştirinin değeri. Yabancı sermaye ve mesela Erdoğan'ın Beştepe'de ağırlayarak yatırım istediği Amerikan şirketleri yerli ve milli mi? Devlet kapısı herkese açık değil mi? Anayasanın eşitlik ilkesi? Devletin kendisi müzakere yapmıyor mu? Gerektiğinde ittifak ruhu demiyor mu? Demokrasinin bir hikmeti de eleştirilerle ortak aklın gelişmesi ve yanlışların düzeltilebilmesidir. Ama eleştirileri düşmanlık gibi görüyorsanız düzeltme mümkün olmaz, olmuyor işte. Mesele TÜSİAD değil, mesele eleştirilere düşman muamelesi yapan düşünce biçimidir. Kemal Derviş, Şevket Pamuk, Daron Acemoğlu, Durmuş Yılmaz gibi iktisatçılar daha 2014'lerden itibaren verimsizliğe, kaynak israfına, rant ekonomisine, kurumların aşınmasına, TL'nin değer kaybına, enflasyon işaretlerine dikkat çekerek uyarılarda bulunmuşlardı. İktidar bunları dinlemediği gibi kendi içinde de rasyonel ekonomi seslerini susturdu. Sonuç ortada. Kriz, küçülme. Merhum hocam Ali Fuat Başgil 70 yıl önce uyarmıştı. Yeryüzünde zararlı tek fikir eleştiri süzgecinden geçmeyendir.